Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için yeni bir video paylaşacağım. Herkesin beğendiği, severek izlediği oyuncu Özge ve Gökberk'ten yepyeni görüntüler ve yeni paylaşımlar geldi. Sosyal medya gündemine bomba gibi düşen ve büyük başarılara imza atan oyuncu Özge ve Gökberk Demirci'nin muhteşem görüntüleri gündem oldu. En son ve yepyeni paylaşımlar için her zaman kanalımızı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.